Street Fighter Duel videoma hoş geldiniz. Gore Magala Ken geldi, özel ünite. Bu ünite oyunu baya bir karıştırdı. Çünkü bu karakter sadece ve sadece gerçek para ile alınabiliyor. O da çok pahalı, imkansız. O yüzden oyun size buradan 3 günlüğüne bu üniteyi veriyor. Bu en yüksek seviyeli ünitenizle aynı klasa geliyor. Yani S, S ise S, S, S ise S, S Plus'sa S Plus. Bayağı bir story'yi bana 4 yani bölüm geçirtti. Onu da unutmayın. Yani alamadık. 40 bin taş biriktirmiştim. Gittim standart banner'a attım. Hiç pişmanlık da duymuyorum. Atmasam geçemezdim. Buradan bir Dhalsim dupesi daha alacaktım. Ama ilk divinasyondan bir tekliye bedava Bison veriyor. Bir tekli attığınız zaman 300-500 taş yani Bison alabiliyorsunuz seçip. Bison'ı aldım. Buradan alacağım artık büyük ihtimal şu sarı olanla bu. Çünkü karakterinizi SS yaptığınızda ekstra özel ekipmanı açılıyor bedavaya. Onu geliştirmede kullanıyorsunuz bunları. Bu şefin restoranı geldi. Burayı da Ken'i alamıyorsun. Ken'i iki tane atıp alanlar vardı. Oyunda yamalamışlar. İmkansız, bedavadan buradan 3-5 taş geliştirme taşı falan fişman atıyor. Buradan Monster Invasion'a giriyorsunuz. Burada Shadow Invasion var. Bunu ben açacak 42 saat sonra. Bunu geçin, kırmızıya gelin. Ödül veriyor bayağı cemmem. Burada günlük görev var işte. İki kere diyor. Canavarla savaş. Git bir story'ye oyna. Git diyor Supreme Fist bir kere oyna. Arenada bir maç at falan fişman. Bunları yapın. Hunt'ı 5 kere bedava oynuyorsunuz. Ek oynamak için 100 taş veriyorsunuz. Ben yapmıyorum. Burada 128 taşa bu kemiğe, Monster Bone'a bir Zangief, Elena veya bir Dhalsim dupesi alıyorsun.
Ben alacağım Bistancif gibi duruyor. Bridgestone da iyi. 3000 Bridgestone. XP de var. Belki bakarız ona. Ama ben buradan bir Spice'ın alırım gibi geliyor. Daha burada Aziz Patrick günü etkinliği var. Onları yapıyorsunuz. Bedava bu. Her gün açıldıkça veriyor size. Buradan bedava seçmeli kutusu veriyor. Bu duruyor bende. Yok, bir tane daha mı verecekmiş? Yok. Bunu herhalde son günde verecek. Kes burada yok. Bir mağazaya girelim. Burada mı? Yok. Bu paralı. Bu da paralı. Belki son gün verir, bilmem. Ona bakmak lazım. Aziz Patrick günü almışızdır. Büyük ihtimal almışımdır ben bunu. Yani chest vermiş. Bir önemli konu ise bu sarı ekipman S, S Plus bulmanız lazım. Dediğimde şu işte Dragon Mill, Medrayo, Metsu Shoryuken. Bunu level atlatacaksın. Thunderbolt Stone 20'den sonra bu Bistan Gif şerefsiz var ya, çok manyak vuruyor. Onu da söyleyeyim. Bunun ekipmanlarını da S Plus yapacaksın. Ekipman ve bu çok iyi güç arttırıyor. Bir de şu Fighting Soul. Fast Chant yapıyorum çünkü bu adam ilk vuruyor, takır takır indiriyor. Bedava verdiği Gormagala Chen'in skillini kullanamıyorsun. Kırmızı ekipmanı görüyorsunuz. 8500 ek savaş gücü veriyor. Yani 10K bütün takımı kırmızıyla yaparsanız karakter başına 40-50K en az güç alıyorsunuz. Totalde 200K. Bir de şunları falan katarsanız Neredeyse Gormagala Chen'le Medrayo aynı. Onu da söyleyeyim. Buradan Elena var. Gittim. Guy vardı. S Plus onu verdik. C Viper'ım var. Dupe dupe gördüğün gibi. Bistan Gif. Bunu A Plus yapacaksınız. Niye derseniz karakteri SSS yapmaya aynı karakterden iki tane A Plus istiyor ki burada bir Bistan Gif'im var. Kilitliyoruz burada bunu. Sea Viper falan da bunları da halledeceğiz. Chun-Li'm S oldu. Bir Chun-Li daha bulmuşum. Onu da SS yapacağız. Çeymi A var. Çeymi'yi de SS yapabiliriz. Able'ım A, A Plus kolay olur. Etkinliklerden hıyar gibi veriyor. Ana amacım benim şu an Elena'yı buildlemek. Çünkü Elena'yı buildlersem bayağı iş yapar. Bunlar uzun zaman alacak. Ama yapacağım. Bison'ı aldım gördüğünüz gibi Divinasyon'dan. Draw'a geliyorsunuz. Divinasyon. Buradan karakter seç diyor. Bunları hiç seçmeyin. Direkt Bison'ı seçin arkadaş. Kendi var ama Bison. Buradan sadece bu mavi olan 500 taş olanı ilk çekme sadece Bison veriyor. Daha da buna ben cemmem atmam. Akuma gelecek. Gochen gelecek ileride. Şeytan Ryu gelecek. Hiç bunlara atıp da ben kendimi yoramam. Oyundan bir dolu millet refund attı ama benim serverda hala duran duruyor. Bak server bir herif takır takır oynuyor.
Bu Shadow olan Shadow City geldi, oynayın. Ben oynayacağım. Bir dolu oyun oynadığım için de iş yapıyoruz. Dolaşıyoruz, bir şeyler yapıyoruz, geziyoruz, meziyoruz. Kalıyor, şunları oynayın. Buradan 1500 Breakstone çok lazım. Karakterler SS falan bunlar 12-15 bin istiyor. Şu rar aksesori de çok önemli. Üst düzey şeyleri, ekipmanları arttırıyor. Şöyle çok önemli. Bunları alın, alın, alın. Buradan da gördüğünüz gibi şurada da var. Bunları alacaksınız. Burada 15.40'ı geçince bu açıldı. Ama bu çok üst düzey, böyle milyonluk güç istiyor. Onu söyleyeyim. Buradan takım bu. Deneyelim bakalım. Bakalım yenebilecek miyiz? Yani görün Bistan Gif'in ilk atağı alıyor. Bütün karakterleri yani mikser gibi karıştırıyor. Böyle yani 60-70 bin gücü fazla olanları böyle bu Gormagalaçen gitmeden bütün story'yi kasacağım. Çünkü 16-14'te yani boş zamandan verdiği şeyleri toplarken kırmızı ekipman çıkma şansı var. Onu kaçırmak istemiyorum. Bu maçı da %90 yendik gibi görünüyor. Yok afılay. <laughs> Bu müzik manyak. Gayal'ın müziği bu. Yok Gayal mı? Çen mi? Çen bu, Çen. Bunun gitarı çok manyak yapmış adam. Gidin Çen teması gitar cover yazın. Bir tane 10 dakikaya yakın bir video var. Tatlı bu tatlı.
Abi Sea Viper evade yapıyor. Bazen vurduğunuzda boşa gidiyor. Bakalım bir AoE şey atalım. Mermi bakalım. Abi 3 tane tank, bir tane vurucu. Normalde patates olması lazım bunun. Şurada iki adamı almam lazım. Ha, bitti şimdi, içinden geçtim senin. Lan dolu bölüp böstür bak. Dol. Yok arkadaş. O Ryu'yu aldı. Böyle deniyoruz, deniyoruz, duruyoruz. Geçiyoruz yani sonuçta. Bison'ın şeyini açarım ben. Taş alırım falan bir şeyler. Etkinlik kastık. Bir daha deneyelim. Ya bir arkadaş ünitesinden Chun-Li aldık ama dediğim gibi tekrar tekrar deneyeceksiniz. Geçelim. Bitir. Al al al. Üçünü de al ya. Hakan'a bak, Hakan'a. Bizde olsa o Hakan bu hareketleri çekemez. Botta olunca dediğim gibi bu Bistancif tank değil ama çok manyak karakter. Bistancif Ryu. Bu Gormagala Chen bedavada böyle story'yi tırmandırıyor. İndir onu, tamam. Burada crit atıp benim ünitenin arkadaşını yiyor ya Sea Viper. O arkadaşını yendiği için Beast Bison'ı çok kötü yeniyor.
Hadi la. Ya. Aldık. Yendik yendik. Geç. Dediğim gibi Medru'yu Akuma'nın skill setlerini Street Fighter'ı oynayanlar bilir. Akuma havadan Metsu Hadouken atıyor. Yani Tatmat Settuken bir kaybolma hareketi var böyle ekranda, o olursa yani evasion o sağlam olur. Ben Akuma'nın böyle DPS tank hibriti bir ünite olmasını istiyorum. Kaç bu? 16, 12. Yeneriz de bunu. Ya dediğim gibi baksana kaç tane. Bunu tekleyeceksin, tekleyeceksin. Tekleyemezsen baksana burst'ı atana kadar. Ben burst'ı atana kadar adam Honda ölmüyor. Honda ölmediği için kombomuzu kırıyor. Bir taneyi indirdik. İkinci Honda gitsin. Honda. Ha. Arkadaşım nasıl iki adamla, bak iki adamla bunu almak lazım. İmmunite alıyor. Bota bak arkadaş. Bota bak. İmmunite alıyor. İmmunity. Kombomuzu da kesiyor. Interrupt diyor. Bakalım. Bizde bunu böyle bir tankım yok ki. <coughs> Adon'la bunlar combo kesiyor. Ya al arkadaş al ya sen, bizim DJ kağıt gibi gidiyor ya.
Gördüğünüz gibi bir burst'ü çekseydim bir candan gittik. Ben bunu denerim. Daha videoda denemeyeyim. Ya o biz Zangief'i biraz daha geliştirebilirsek 4 tane tank, normalde sen 4 tane tank koysan yok olur gidersin ama bu bot işte yok olmuyor, yok ediyor. Birinci gitti. Hadi al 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 şunu. Niye immunity geliyor bu adama? Baksana arkada adamın kombosunun kırılması lazım. Adam yani oyunun açığı işte. İndir şunu be, indir be, indir Gormagala be. Kombomu kırıyor adam ya. Kaçıncı combo kırış ya? Buna güç arttırmadan biz Zangief'e geçemezsin. Absorb evade, absorb evade. Bu da final denememiz. Daha da yok. Videoyu da sonlandırayım. Yani bunu dediğim gibi 2-3 bölüm kalmış. Deneriz, geçeriz. Yani daha da videoyu uzatmak istemiyorum. Bedava Gormagala Chen'in neler yaptığını gözlerinizle gördünüz yani. Bedava 3 günlüğüne veriyor. Özel hareketi çalışmıyor. O alana vurması da çalışsa şu an siler yani. Daha da diyecek bir şey yok. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.